Sevgili seyirciler, stüdyodaki konuğumuz İzmir'den gelen bu delikanlı sevgili Burak Mert. Biyolojik babam Serhat Kılıç'ı arıyorum dedi. 19 yaşına kadar Veli Mert isimli annesinin evli olduğu, sonra da boşandığı kişinin öz babası olduğu gerçeğiyle büyüdü. Ama o babadan da hep şiddet gördüğünü, zor bir çocukluk geçirdiğini, eminim o küçük dünyanda şunu söylemişsindir. Yani gerçek bir baba çocuğuna böyle davranmaz ya da babalar böyle yapar.
Ya gerçekten hani çocukluk yaşadım demiyorum ben. Çünkü hiçbir çocuğun ben böyle ne bileyim fiziksel şiddeti bir kenara bıraktım. Psikolojik şiddet bile bir bağırma, çağırma bile yaşamaması gerektiğine inanıyorum. Hani hep kendim yaşadığım için şu an herhangi birisi yanımda çocuğuna böyle hafif sesini yükseltse bile tepki gösteriyorum. Çünkü evet, çünkü o travmayı tekrardan yaşıyorum.
İçinden bir öfke çıkıyor herhalde.
Tekrardan aynı şeyler gözümün önünden bir film şeridi gibi geçiyor. Ne bileyim.
Ya da ne hissettiğini biliyorsun.
Aynen öyle, o çocuğun o acısını görebiliyorum yani. Kendimi görüyorum direkt gözüne bakınca çocuğun.
Annesi oğlu gerçeği öğrenmesin diye 2017 yılına kadar oğlu evladı şiddet görse de o evliliği sürdürüyor. 2019 yılında Veli Mert bir mesaj atıyor annesine. Diyor ki hadi bakalım Burak'a şimdi gerçekleri söyleyeceğim, ne yapacaksın? Herhalde annen o günden sonra kopsun kıyamet, Burak kendi gerçeklerini öğrensin. 99 ve 2000 yıllarında ilişki kurduğu ve beraber yaşadığı Serhat Kılıç'la Esenler'de annesi Ayten Akgül, kızı yani kız kardeşi Serhat Kılıç'ın, Kader Kılıç ve erkek kardeşi Murat Kılıç'la beraber yaşıyor. O dönemlerde Serhat Kılıç'ın annesinin, annenin verdiği bilgilerden bağımlı olduğu bilgisini aldık. Bağımlı, eğer ben bu evde Burak'ı dünyaya getirirsem Burak'a zarar verirler. Normal bir aile hayatları yok diyor. Anne seni alıyor. Bahçelievler Çocuk Esirgeme Kurumu'na veriyor. Ama diyor ki kimse evlat edinemez, bu çocuk benimdir. Sonra hayatını kurtarıcı olarak giren ama hayatını karartan Veli Mert'le bir evlilik yapıyor. Tam 19 yılda oğlundan bu gerçeği saklamaya çalışıyor. Serhat Kılıç evladını, oğlunu kucaklamaya gelir mi? Bulduk bilgisini verdik. Asıl bundan sonrası çok önemli. Nesime Hanım. Nesime Hanım.
Efendim.
Bugün bunları konuşuyor olmak sizi özgürleştirdi mi?
Evet, özgürleştirdi ve ben çok korkardım. Hani Burak'a anlatırsam kaybeder miyim, kaçar mı, gider mi, nasıl bir tepki gösterir?
Hı hı. Hı hı.
Ben çok özür diliyorum oğlumdan, onu yaşattıklarım için.
Ya.
Ama Ben sadece çocuğumu kaybetmek istemedim. Hiçbir zaman kaybetmek istemedim. O yüzden gerçekten yaşattıklarım için çok çok özür diliyorum anneciğim senden.
Annem bak
Seni çok seviyorum. Dünya bir yana, siz dördünüz bir yanasınız biliyorsunuz. Çok özür diliyorum ben senden.
ya kurban olurum sana. Özür dilenecek bir şey yok. Hani senin burada bile isteye yaptığın bir şey yok. Zorunluluklar çerçevesinde yapmak zorunda kaldın. Bak ben sana hep şunu diyorum. Ben iyi ki senin gibi bir anneye sahibim. Hem arkadaşım, hem yoldaşım.
Ben de iyi ki sevgili oğlana.
Yani her şeyimsin. Hem annesin, hem babasın, hem arkadaşsın, hem kardeşsin. İyi ki ben senin gibi bir anneye sahibim. Hani Veli o kadar...
Teşekkür ederim.
Esra Hanım, Veli her benim üzerime yürüdüğünde annem benim önümde siper olarak kendini atardı. Her zaman. Her zaman yani çoğu zaman kendimi ben kötü hissediyordum. Benim yüzümden Veli anneme bağırıp çağırıyor, küfür ediyor diye.
Ama yine de ben yokken koruyamadım seni.
Annem her dakika, her zaman sürekli hem beni hem kardeşlerimi her zaman önünde bariyer gibi dururdu o Veli'ye karşı. Hani ben o yüzden diyorum ya çok şanslıyım. Böyle güzel kalpli bir annem olduğu için. Bu zamana kadar hep yanımda olduğu için. Çok şanslıyım. Hani korkusunu anlıyorum. Evladım hani beni bırakır gider ya da alırlar onu benden diye. Ama ben bırakamam ki annemi. O benim en yakın arkadaşım. Bu hayattaki gerçekten tek arkadaşım.
Yani bir tarafta çok ağır şiddet görüyor, bunu görüyorsunuz. Söylediğinizde yani ya da Burak bunu duyduğunda, Veli senin gerçek baba. Yani daha kötü ne olabilirdi? Nesime Hanım.
Ha, bana mı sordunuz? Ya şöyle ben çocuğumu çok incitti. Gerçekten çok incitti. Hani çok kötü duyguydu aslında. Öyle söylediği zaman çünkü sürekli al çocuklarını bu evden defol git. Bu şekilde sürekli söylerdi. İşte Burak'a söyleyeceğim benim oğlum olmadığını. Ve hani ergenlik çağı insan gerçekten de korkuyor. Hani ortalığın halini görüyorsunuz yani maalesef ki.
Hı hı.
Ben ama o kadar güzel bir çocuk yetiştirdiğime inanıyorum ki dördünü de aynı şekilde, özellikle Burak'ın yani o kadar acıya rağmen, o kadar kötü şeylere maruz kalmasına rağmen o kadar dimdik ayakta durdu ki gurur duyuyorum her zaman oğlumla. Ama işte korkularımı yenemedim bir türlü, en son artık tak etti yani.
Ben burada Şimdi şunu ifade etmek istiyorum. Ülkemizde maalesef soy bağı değiştirilen çok fazla çocuk var ama sizin nezdinizde şunu ifade etmek isterim. Evlilik dışında dünyaya gelen bir çocuğun velayet hakkı tamamen anneye aittir. Bu çocuğu dünyaya getirdiğinizde anneniz sizin tek yasal söz sahibi olan kişiydi. Baba ortaya çıksa, size soy ismini vermiş olsa dahi velayet kendiliğinden geçmeyecekti. O anlamda da çocuğu kaybetme korkusu yaşayan evlilik dışı dünyaya gelen çocuklarda annelere seslenmek istiyorum. Yasal temsilci sizsiniz. Bir mahkeme kararı olmaksızın anne çocuğa bakamıyor, yaşı küçük, gelişimiyle ilgilenemiyor diye bir dava açıp o davayı kazanmadıkça babalar çocuklara bir şey yapamazlar. Şimdi bir tanıma yoluyla 3 ay sonra anneniz evlilik yapıyor ve sizi annenizin eşi baba olarak nüfusunuzda yer alıyor. Ben şunu söylemek istiyorum. Evet, kendinizce gerekçeleriniz vardı ama bu soy bağı dediğimiz şey o kadar önemli ki yıllar geçse de köklerini öğrenmek istiyor. Bu bütün, yani bizim anayasamızdan tutun da taraf olduğumuz bütün uluslararası sözleşmelerde var.
Kaçılır bir şey değil.
Çocuk biyolojik kökenini öğrenmek zorunda. Buna ilişkin bilgi hakkı verilmesi gerekiyor ve bu program da aslında bu anlamda kamuya çok faydalı bilgi veriyor sizin açınızdan.
Şimdi şu da var. Anne o kadar korkuyor ki gerçeği söylemiyor ama Burak şiddet görüyor. Şimdi bu Burak'ın hayatında bundan sonra yani ne yarattı aslında, yani klinik psikoloğumuz bu konuda ne söyleyecek?
Baba algısı yok mesela.
Şimdi duyduğunuzda ben gözleriniz böyle bir büyüdü. Çünkü anne korkuyor. Korku çok şey bir duygu ya, çok ağır bir duygu. Yani onu yaşamayan bilmez. Öbür tarafta bedeni, ruhu zarar görüyor.
Evet. Benim bir şey dikkatimi çekti ve bir şey sormak istiyorum Burak Bey'e.
Tabii ki.
Biz beşimizi zannederken çok kapsayıcı bir dil kullandı. Yani hani kardeşlerim, sen ve ben, biz bir bütünüz ve ben sizi seviyorum. İyi ki sizinle oldum dedi. Bir yandan da bir çocuk olarak şöyle bir ayrımınız oldu mu o maalesef şiddeti yaşarken? Diğer çocuklara, diğer kardeşlere yaklaşımı nasıldı babanın? Yani o şiddet olayı sadece size yönelmişti ve siz küçük Burak olarak, hani küçük Burak olarak şunu diyor muydunuz?
Maalesef sadece Burak.
Neden ben? Bu soruyu niye önemsiyorum ve soruyorum? Neden ben derken evet.
Cevabı alalım mı?
Yani
Ya bir tek siz mi şiddet görüyordunuz, diğerleri de aynı şiddete maruz kalıyor muydu?
onlara da şiddet uyguluyordu ama hani çok kötü bir kıyaslama olacak ama onlara bir uygularken bana 10, 15. Hani bu nefretini, bu şeyini hep zaten yani
Hani
Anne de var.
bir baba çocuğa baktığında ne görür? Hani benim geleceğim der. Böyle bir güzel gözle bakar. Hani Veli bana baktığı zaman gözünde nefret, öfke, hani tiksinme gibi bakıyordu.
Nefret.
Yani ben çok defa kendimi kötü hissederek odama gidip ağladım yani. Babam neden benden nefret ediyor? Ben ona saygısızlık mı yapıyorum? Kalbini mi kırıyorum? Hani istemediği bir şey mi yapıyorum? Ya da sözünü mü dinlemiyorum? Hep bunu söylüyordum.
Burada ben kusurlu olanım, Gibi göre ya o kadar küçük yaş.
İlk anlatırken dediniz ya hani <clears throat> bunu yapsa da gidip sen benim babamsın deyip ben özür dilerken buluyordum kendimi diye.
Evet.
Sonuçta hikaye nasıl yaşanmış olursa olsun Hülya Hanım'ın da dediği gibi en azından bu yaşa kadar Burak bunu yaşadı ama bundan sonrasını tanımlamanız için de kökünüzü ne olduğunu tekrar tanımlamaya ihtiyacınız var ki kimliğinizi tekrar tanımlamak için esasında. Yani sadece o dikkatimi çekti ve merak ettim. Yani neden ben sorusu çünkü insana o mı acaba sorusunu da getirir beraberinde.
Çünkü öyle bir şartta diğer kardeşlerine nefret de edebilirsin yani.
Edebilirdi.
Yok onlar
Evet.
Çünkü hep sen he?
benim can parçalarım ya.
Evet.
Kurban olurum her birine.
O yüzden gerçek incitse de gerçek özellikle soy bağı konusunda gerçeği çocuktan esirgemeyin.
Bu şart. Öyle.
Uygun zaman olabilir ama hiç söylememek doğru bir şey değil. Evlat edindiniz. Artık çocuklar çok kısa dönemde sosyalleşiyor. 7-8 yaş diyorlar. Anneniz bu anlamda tehditle bu açığa vurmuş. Ama bir şekilde er ya da geç ortaya çıkacaktı.
Ve daha büyük, ağır bir bedel ve fatura da ödeyebiliyorsun. Nesime Hanım,
Efendim.
şimdi biraz önce Gizem Hanım'ın, psikoloğumuzun sorduğu bir soru vardı. Diğer çocuklara aynı şiddet uyguluyor muydu diye ama bir dakika bir gelişmem var, bir son dakika. Eda kaldırıyor.
Hala.
Şimdi biyolojik babanı bulduk dedik ama şu anda telefon hattında halan diye de tanımlamıştın aslında.
Hı hı.
Serhat Bey'in kız kardeşi, Serhat Kılıç'ın kız kardeşi Kader Hanım var. Halan telefon hattında Burak.
Alo.
Alo.
Kader merhabalar.
Merhabalar. Merhaba bir tanem. Annenin önceden adı Alev diye bir isim kullanmış mıydı? Çok yıllar önce.
Bilmiyorum.
Arin,
Evet.
Alev.
Evet.
Alev değil mi?
Yok ya.
Evet, evet, evet.
Evet anne.
Nesime Hanım, başka bir isminiz var mıydı Alev diye kullandığınız?
Farklıydı kimlik. Evet.
Evet, evet, evet.
He? Peki Kader Hanım.
Hatırlamıştır beni, evet.
Evet.
Çok şok oldum, çok şaşırdım ama hamile olduğunu biliyordum o dönem ben.
Hı hı.
Sonra neler oldu bilmiyorum. Ben de evi terk ettim biliyorum Alev.
Hı hı.
Bilmiyorum, değişik yani şu anda şoktayım.
Nesime Hanım'ın yani sizin o dönemlerde 2000'li yıllarda Alev olarak tanıdığınız kişinin hamile olduğunu biliyordunuz.
Yani öyle bir şey vardı. Ben sonra evlilik yapınca kaçınca bir daha bağlarımı koparttım, ailemle görüşememiştim. Sonrası ne oldu bilmiyorum.
O dönem karnında olan o çocuk şu anda karşınızda duruyor. 25 yaşında bir delikanlı olarak.
Evet, onun bir de kardeşi var şu anda Furkan diye.
Konuşabilirsin.
Ne diyeceğim bilmiyorum ki. Nasılsın hala? Yani bunca yıl sonra, 25 yıl sonra
Aa, çok teşekkür ederim. Bir tanem, sen nasılsın? İstanbul'da mı yaşıyorsun?
İzmir'de yaşıyorum hala ben. Yani okulum da orada, hayatımı orada kurmaya çalışıyorum.
Çok güzel.
Sizi birkaç dakika bekleteceğim, konuşmayı da böleceğim. Çünkü sevgili seyirciler şu anda telefon hattında biyolojik babam var. Siz buyurun.
<laughs> Kusura bakmayın. Alo.
Alo.
Ne haber baba?
İyi olmaya çalışıyorum.
Daha da iyi olman dileğiyle.
Esra Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz Serhat Bey.
Merhaba. Merhaba. Şimdi 98-99 yılında lakabı Alev'di. Neslihan'la biz birlikteydik. Ben çok aşıktım, çok seviyordum.
Hı hı.
Bir çocuğumuz oldu. Neslihan bana dedi ki bu çocuk senden değil Serhat. Kızım nasıl benden değil, senden değil dedi. Ben aylarca peşine düştüm. Bak Sultan Gazi'deki ablası, Yeni Bosna'daki ailesi, herkes şahit.
Hı hı.
Alev'e Neslihan'a ben Nesime'ye ulaşamadım.
Hı hı.
En son Nesime'yi ben Gazi Mahallesi'nde kız kardeşim Kader var ya şu an hatta.
Evet.
Geldi eve dedi ki abi dedi Neslihan dedi şeyde gördüm. Pazarda gördüm. Bir git baksana dedi.
Hı hı.
Ben evden apar topar çıktım. Baktım Neslihan elinde çanta, yanında çocuk. Neslihan buraya gel dedim. Yanında birkaç kişi vardı, gelmedi. Israrla bana dedi ki çocuk senden değil Serhat dedi.
Hı hı.
Bak benim şu anki eşim Filiz, benim eşim bile bu işin üstüne düştü.
Hı hı.
Eğer dedi çocuk Serhat'tansa sahip çıkalım dedi. Annem de bak benim eşim de Alev yani Alev diyorum ben, kusura bakmayın.
Hı hı.
Neslihan sürekli çocuk Serhat'tan değil dedi. Hiçbir şekilde değil, bizim peşimize düşme dedi.
Hı hı.
Ben de artık onun peşine düşmeyi kesinlikle bıraktım.
Hı hı.
Aklımdan kalbimden çıkarttım. Hiçbir şekilde görüşmedim. Yani yolda görsem, ölüsünü görsem neyse ya çok doluyum aslında da konuşmak istemiyorum. Anladınız siz benim ne demek istediğimi.
Yani siz Burak'ı kucaklamaya hazır mısınız?
Durum şu. Efendim?
Siz Burak'ı kucaklamaya hazır mısınız?
Ya da buyurun.
Esra Hanım, ben bak benim bir oğlum var. Furkan.
Hı hı.
2001 doğumlu. Yani onun da kırılmasını istemiyorum orada ama bak bendense ben her türlü arkasındayım.
Hemen bu soruyu Nesime Hanım'a soralım. Nesime Hanım bir evlilik yapıyor 2017 yılına kadar.
Efendim.
Burak'ın gerçeği, yani evlendiği kişinin babası olduğunu biliyor Burak. Ve yıllarca yalan söylüyor. Oğlunun şiddet görmesine bile göz yumuyor. Yeter ki Burak gerçeği öğrenmesin diye. Nesime Hanım,
Efendim.
biraz önce hikayeyi anlatırken dediniz ki Serhat defalarca aslında çocukla ilgili bilgi almaya çalıştı.
Evet.
Kendisine bu çocuk senden değil yalanını söylediniz mi? Yoksa gerçekten Burak'ın biyolojik babası Serhat Bey değil mi? Doğruyu artık açıklama zamanı.
Yok, yok, gerçek babası Serhat. Sadece
Ya o zaman niye sen kız çocuğu kaçırdın yıllarca? 50 kere senin peşine düştüm ben. Bana dedi ki senden değil dedin. Benim eşime Filiz'e bile dedi ki senden değil. Kader seni alın Serhat'tan değil dedin. Çıkmış şimdi buraya Serhat'tan diyorsun. Niye kaçırdın o zaman?
Bu yalanı söylemenizin gerekçesi neydi? Bu çok büyük bir yalan ya.
Ne yaptım kızım, ben seni dövdüm mü sövdüm mü, ne yaptım da kaçırdım? 50 kere gittim Taksimlerden getirdim seni. 50 kere oturtturdum. Çocuk benden kal dedim bak sana 50 kere. Ya bunun için seninle defalarca kavga bile ettik. Sen ısrarla çocuk senden değil dedin. Neslihan bak sana çok söylüyorum.
Esra Hanım. Esra Hanım.
Nesime Hanım, bu yalanı söyleme gerekçeniz, gerçeği saptırma gerekçeniz neydi? Bunu açıklayın ki hani herkes bir... tabii ki yılların herkeste bir öfkesi var.
Esra Hanım, şöyle söyleyeyim.
Buyurun.
Esra Hanım, ben size söyleyeyim. Şöyle, Kader kaçtığı zaman ben yardım ettim. Yani şu anki yani evlendiğinde öyle söyleyeyim. Ve o korkuyla ben burada anlattım. Dedim ki o korkuyla ben kaçtım gittim. Hem bana hem kendisine zarar verir diye kaçtım ve o yalanı söylemek zorunda kaldım.
Hı hı.
Ama yani DNA da yapabilir, her şeyi yapabilir. Burak Öz ve Özoğlu.
Ama bu yalanı söylediniz. Serhat Bey sizin her kapınıza geldiğinde bu çocuk senden değil dediniz.
Tamam, bakın ben şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Evet. Öyle söyledim. Ben size az önce de söyledim zaten.
Ya Esra Hanım.
Şöyle söylüyorum. Ben çok
Esra Hanım bak bu bana bunu söyledikten sonra bile bak aradan yıllar geçtiği halde 2006-2007 yılında ben Neslihan'ı Gazi Mahallesi'nde gördükten sonra bak bir umut gene ta şeye gittim.
Hı hı.
Abisine ulaştım. Askerden gelen kardeşine ulaştım. Yeni Bosna'daki evlerine gittim.
Hı hı.
Herkes bana çat kapı.
Neslihan'ın peşine düşme, o evli.
Hı hı.
Ya evli olduğu yerde nere biliyor musun? Benim kaynanamın evinin yanı.
Hı hı.
Her gün Neslihan'la bizim bir arabamız çok özür dilerim, bir arabamız vardı, bir korna vardı işte, öküz kornası dediğimiz.
Hı hı.
Ben her gün 2007-2020'de de oradan geçerken o kornaya basıyorduk yani çıksınlar bir gerçeği öğreneyim. Çocuk benden mi? Gerçekten benden değil mi diye. Ben çok yıllar bu işin peşine düştüm.
Bakın
Sonra baktım olacak değil,
Şöyle bir şey var Esra Hanım.
Sonra
Serhat bence öfkeni
bıraktım.
inandınız mı peki Neslihan, Nesime Hanım'ın söylediğine?
Efendim?
İnandınız mı?
Ya sonradan inanmak zorunda kaldım. Çünkü gerçekten benden çocuğu kaçırıyor, evlenmiş. Ya dedim belki dedim başkasındandır.
çok özür dilerim. Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii Nesime Hanım, buyurun.
Serhat kendi öfkesinde yerden göğe kadar haklı, Burak da haklı. Benim o zamanki cahilliğim, yaptığım şeyler gerçekten de yani gerçekten özür diliyorum. Hani bunu bunca sene sonra söylemek biraz saçma gelecek, biraz saçma olacak ama ben gerçekten özür diliyorum. Oğluma yaşattıklarımı ve babasından uzak tuttuğumu, yani Serhat'tan çok özür diliyorum evladımdan kopardığım için.
Bu yani senin çocuğunun yılları gitmiş, babasının yılları gitmiş.
Ama ben sahipsizdim, ben sahipsizdim.
Sen neyin özrünü diyorsun Allah aşkına? Ben sana deli gibi aşıktım. Yıllarca seni aradım. Taksimlerde yatıp kalktım. Sen neyin özrünü diliyorsun ya? Ben bu hayatta, bak evliyim şu an, eşim de dinliyor, problem değil, biliyor.
Haklısınız.
Ben Esra Hanım hayatımda ilk kadındı.
Buyurun.
Neslihan ilk kadındı.
Hı hı.
Hayatımda ilk ki. Yani ben sokaklarda yattım, büyüdüm, yuvada orada burada kaldım. İlk defa Neslihan'la birlikte oldum. İlk.
Hı hı.
Ve bir de çocuğumuz olmuştu ama senden değil dedi. Benim yıllarca ne yaşadığım o kendisi daha bak 16-17 yaşında çocuğum küçücük, Taksim'de yatıp kalkıyordum ki Neslihan'a ulaşayım diye.
Bakın bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Yani sadece benim şu an isteğim, hani benim oğlumun artık bundan sonrasını gerçekten yani gelmese de sahip çıkmasa da sadece babasını bilsin istedim.
Hı hı.
Yani onun için gerçekten çok özür diliyorum ama ben çok sahipsiz büyüdüm. Gerçekten de Serhat aslında birçok şeyimi biliyor. Ama çok sahipsiz büyüdüm. Gerçekten çok sahipsiz büyüdüm. Hala bile aynı şekilde. Ben gerçekten de özür diliyorum.
Biliyorum ben senin sahipsiz büyüdüğünü. Sahipsiz büyüdüğün için, ben de sahipsiz olduğum için birbirimize sahip çıkarız dedim.
Yani gerçekten özür diliyorum. İkinizden de özür diliyorum. Gerçekten özür diliyorum. Yani ne derseniz kesinlikle ağzım açılmayacak. Yani gerçekten özür diliyorum.
Yani şu anlatılanları bir senarist yazıyor olsa nasıl bir duygu durumu var dersiniz.
Ve ben hiç unutamadım yani.
Yani gerçekten 19 yaşına kadar annenin tek bir ihtiyacı var. Oğlu bir babasının, Mert soyadının, yani babası büyüten kişinin gerçek babası olduğuna inanması. Öbür tarafta ne kadar şanslısın ki o yoklukta bile sana sahip çıkmaya bir adam var. Ona diyorlar ki Burak senin çocuğun değil. Senin çalınmış hayallerin var, Serhat Bey'in var. Nesime Hanım hangi şartlarda, hangi durumda böylesine hayatınızı ve yaşamınızı ömür boyu etkileyecek. Böyle bir yalanların arkasına saklandı bilmiyorum. Yani bunun artık bu saatten sonra benim için bir izahı yok. Ama affedecek biri varsa o da sensin. Ve Serhat Bey, yıllarca peşinden koştunuz ve en son artık pes edip tamam bu çocuk benim çocuğum değil ben inandım deyip kendi yaşamınıza döndüğünüz bu delikanlı Burak karşınızda. Ve Nesime Hanım, ben hep söylerim, bir erkeğin yılda 365 çocuğu olur, kadın yılda bir çocuk doğurur. Ve babasının kim olduğunu en iyi de kadın bilir. Nesime Hanım, tekrar soruyorum.
Evet.
Burak'ın biyolojik babası telefon hattındaki Serhat Kılıç mı?
Serhat Kılıç. Serhat Kılıç.
Serhat Bey'i duydunuz. Burak.
Ve şöyle söyleyeyim, ben Burak'ı her zaman Serhat'ın gençliğine benzetirdim. Her zaman da söylerdim.
Burak, baban telefon hattında ve annen, ona da sorsak 1000 tane açıklaması vardır. Yaşadığın gerçekleri değiştirmeyecek. Baban yıllarca peşine düşmüş ama vazgeçmiş. Öyle bir inandırmış ki Burak benim çocuğum değil diye.
Yani
Ne söylemek istersin?
hani gerçekten ne söyleyebileceğimi bilmiyorum. Hani ben kimseye
Telefon hattında Serhat Bey, bakın Burak'la konuşun.
bir kırgınlık hissedemiyorum.
Sen hissetmezsin oğlum.
Hani o suçlu bu suçlu da diyemiyorum.
Sen en masumsun.
Hani ne Serhat suçlu ne annem suçlu.
Serhat Bey.
Hani
Serhat Bey, bundan sonra Burak yaşamınızda olur mu? Ne hissediyorsunuz?
Yani Esra abla, yani olur niye olmasın tabii ki.
Bir de şeyi merak ettim Serhat Bey, yanlış anladıysam lütfen düzeltin. Şu anki eşinizin anne ve babasının yanında mı oturdu Nesime Hanım? Fiziken de çok yakın mıydınız?
Şöyle avukat hanım şimdi benim eşimin kaynanamlar Gazi Mahallesi'nde oturuyorlar.
Dip dibe aynı mahallede.
Gazi Mahallesi'nde bunların oturduğu binanın bir iki sokak gerisinde Benim kaynamlar oturuyor. Ben Nesime'yi hep o binada görüyordum. Gelip geçerken sürekli korna çalıyordum. Hatta bir gün pazardan geliyorlardı. Bak canlı şahit kendisi. Yanında iki bayan vardı. Ben o zamanlar Nesime demiyordum. Alev diyordum. Alev dedim, döndü bana baktı. Yanında iki bayan var diye durmadım bak. Yalansa desin ki yalan desin. Ben gene o zamana bak, bu 2006-2007 yılından bahsediyorum. Gene peşine düştüm ama gene benden kaçtı. Gene gelmedi yanıma.
Bu arada biraz önce de aslında reklama giderken annem benzer apartmana kaçtığı hikayeyi anlatıyor. Şimdi hem etraftaki hiç kimse, kayınvalide onlar bunlar duymasın.
Hem de yan yana.
Hem bulduğunuz ilk fırsatta Burak'la ilgili bilgi almak istiyorsunuz. Bakın Nesime Hanım'ın gösteremediği o cesareti bütün zincirlerini kırarak oğlunuz Burak gösteriyor. Ben babamı arıyorum diyor Serhat Bey. Yıllarca saklanan o gerçek şimdi karşınızda.
Esra Hanım ben bir yere kaçmadım zaten. Ben bırakıp gitmedim.
Hayır hayır, sizden saklanan o gerçek
Ben hep buradaydım.
Ya ben 5 yıl boyunca zaten aradım. Çeşitli sosyal medyalara baktım işte hani
dibindeymiş.
Yok annene zaten annene söyleseydin o beni direkt bulurdu.
TikTok'tan şeyine kadar hepsine baktım.
İşte sizi bulmak istemeyen biri var.
Hayır, ben bulmak istedim son zamanlarda.
Radyoya gitti bak.
Ben öğrendikten sonra annem de benimle aradı.
En azından ben radyo ekibinde bak radyoda DJ'lik yapıyordum abla. Radyoya gitseydi, şu an gitseydi gene benim adresimi verirlerdi ona.
Hı.
Gene nerede olduğumu söylerlerdi. Gene ne iş yaptığımı söylerlerdi.
Bugün ama karşınızda.
Ben söyledim zaten. Ben Burak'a söyledim zaten radyoda çalıştığını, seni aradığını, 2009'da bile yengemle, hatta o zaman arabanın ön tarafındaki Burak'tı zaten, küçüktü o zaman.
Bak çok yaşa.
Yani çok, evet ya ben çok özür diliyorum.
Bak nasıl hatırlıyorsun.
Bakın ne derseniz deyin ağzım benim kilitli. Ben cahilimin yaptığı hataları kabul ediyorum. Oğlumdan öncelikle çok özür diliyorum. Yani senden de çok özür ama hiç aklımdan çıkmadı.
Ama Nesime Hanım aslında bir taraftan sizin yaptığınız da en zor olan ya. Normalde kadın, yani burada da gördük, biyolojik babası olmadığı halde biyolojik babası sensin diyor. Mesela normalde böyle bir yalana başvurulur. Siz sizinle ilgili en kötü, en olumsuz düşünülecek şeyi söylüyorsunuz. Hayır, bu çocuk senden değil. Yani aslında kendinizi orada yeriyorsunuz. Bu da çok enteresan. Serhat Bey, sizi buraya bekliyorum.
Abla yani benden onu istemeyin gerçekten.
Peki ekip arkadaşlarım sizinle iletişim kuracaklar. Hayat arkadaşınız varmış.
Tamam olur görüşürüm. Bak, görüşürüm gelirim ama yani hiçbir şekilde televizyon karşısına çıkamam.
Tamam.
Yani işimden dolayı yani farklı bir işteyim.
Nasıl farklı bir işte? Ne kadar farklı?
Şey yani Ya öyle fark değil yani, yol verdi çekici.
Ne?
Emniyet gibi.
Ha, emniyet gibi.
O yüzden evet.
Peki. İyi misin Burak?
Yani nasıl?
Yani bir ara sana baktığımda bak şöyleydi. Bir anneni dinliyorsun. Bir karşında isyan eden bir adam var, onu dinliyorsun. Annene hesap soruyor. Sen benden bunu nasıl sakladın? Senin kaç kere kapına geldim diyor. Annen kendini anlatmaya çalışıyor. Sanki başka birinin hayatı.
Yani şaşkınlıkla dinledim. Hani örneğin bu gerçekten annemin Serhat'a dönüp işte senin oğlun değil dediğini bilmiyordum. <laughs> Onu da şimdi öğrendim. Ya ben demiyorum hani Serhat bana sahip çıksın, elimden tutsun. Ya benim istediğim buraya başvururken de zaten sadece hani bir defa göreyim. Ya çocukken gördüm zaten.
Ya da bir baba tarafından, gerçek bir baba tarafından sevilmek nasıl sevgi dolu?
Annemin o anlattığı şeyi. Aynen, hani bunu merak ediyorum. Bir baba duygusu, babalık nasıl bir şey?
Kardeşini de gör bence.
Gel.
Senin bir kardeşin daha var babandan.
Evet, Furkan da varmış. Şimdi Serhat Bey de bir görev yapıyor. Belki de kamu personeli, bilemiyoruz şu anda detayları. Ama izin alınacak bir durum varsa ben o izinlerin hepsini hallederim. Yıllardır aradığınız gerçek tam karşınızda. Buluşmak için de bir fırsat size. Seni uğurluyorum.
Çok teşekkür ediyorum sizlere.
İyi bak kendine.
Sağ olun.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.